Bu videonun diğer videolardan biraz daha farklılığı olacak. Öncelikle kanalıma hoş geldiniz. Serdar Sarıdağ kanalına abone olmayı ve videoları beğenmeyi unutmuyoruz. Aynı zamanda yorumlar çok önemli. Sizin yorumlarınıza ben de yorum yapıyorum. Bana da çok katkı sağlıyor. Yani bazı isimleri gözden kaçırıyorum. Ve bazen yurt dışı basında çıkan isimler sizlerden tarafından geliyor, hatırlatılıyor. Bazen de öneriler oluyor tabii ki. Bunlara not alıyoruz, konuşuyoruz. Çok ciddi katkı sağlıyorsunuz. İyi ki varsınız. Şimdi videoda kamerayı tutturabilme olayını <laughs> şöyle anlatayım. Şimdi telefonun modelini söylemeyeyim. Bazen böyle bakıyorum, bazen böyle bakıyorum. Çünkü telefonun modelinden dolayı yani kamera şurası mı, burası mı derken bir de ben öyle çok hazırlıklı video çekimleri yapan bir adam değilim. Biraz doğaçlama olmasını istiyorum. Ama kameraya bakarak konuştuğun zaman tabii ki çok daha önemli. Böyle böyle gözlerinizin içine baka baka bu video ile ilgili videoda yorumlarımızı yapacağız. Şimdi hep işte kaleci ne olacak, forvet ne olacak, böyle transfer planlaması üzerinde. Bakın transfer bilgisi vermek başka, transferde isim vermek başka. Ben planlamalar hakkında, çünkü zaman daha çok erken. Transfer planlaması hakkında konuştuk. Fakat bugünkü videoyu Sergen Yalçın'a ayırmak istiyorum. Sergen Hoca ile ilgili enteresan şeyler söylemek istiyorum. Hakikaten çok ilginizi çekecek şeyler. Öncelikle Milliyet Gazetesi'nde Sergen Hoca ile yaptığım telefon görüşmesi bayağı da uzun sürdü. Telefon görüşmesinin yazıya dökülmüş hali var. Hoca birincisi futbolculuğu dönemindeki o eski anılarıyla anılması, halen konuşulmasından hiç memnun değil. Çünkü Sergen Hoca diyor ki ben diyor artık diyor futbolculuk defterimi kapattım. Benim karşıma yok Sergen Hoca 25 yaşındaki şunu yaptı. Aha ha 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 k k k ki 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 gibi gülmeyelim. Ben işte 21 yaşında bunu yapmışım, kupon yapmışım, at yarışı, gece gezmişim, tozmuşum. Adam Alanya maçından sonra, örneğin Başakşehir maçından sonra yorumuna bunu kullanıyor. Hoşuna gitmiyor canım. Yani espriler başka bir yere kadar ama bu işi cıvıtmak da onu pek memnun etmiyor. Bunu açık ve net söylüyorum. Tabii ki hayatımızda gülmek olacak, espri olacak ama artık Sergen Yalçın, Beşiktaş Teknik Direktörü Sergen Yalçın. Bir teknik direktör. 47 yaşında bir Sergen Yalçın. Saçına, sakalına aklar düşmeye başlamış. Dolayısıyla Sergen Hoca diyor ki beni eleştir. Beni olumsuz anlamda eleştir.
İstediğin gibi konuşabilirsin ama teknik adamlığını da eleştir. Daha Sergen futbolcuyken şöyleydi, böyleydi, bunlara girmenin ne anlamı var? Ayrıca hoca diyor ki yani her insan gençliğinde gençlik hataları var mıdır? Var. Benim yok deme şeyim yok yani. Benim de var. Sizlerin de yaşı bana yakın olanların da mutlaka vardır. Olacaktır da ve bu hatalar sizin ilerleyen ömrünüzde size tecrübe olarak dönecek. İşte tecrübe dediğiniz şey bu hatalar. Yani dört dörtlük bir kul yok dünya üzerinde hemen hemen. Hepimizin bildiği. Sergen Hoca da yani 22 yaşındaki, 23 yaşındaki bir anısını böyle malzeme yapılıp işte teknik adamlığına da karıştırmasını hoşuna gitmiyor. Artık o teknik direktör Sergen Yalçın, Sergen Hoca ve yolu da açık bir hoca. Çünkü onun daha önce çalıştırdığı takımlardaki performansı bence ayakta alkışlanacak bir performans. Çünkü o kulüplerde maddi sıkıntılar var mı? Var. Yani çok büyük paralar yok. Çok büyük bütçeler yok. O kulüplerde çalışmak da kolay değildir. Yani ulusal basının dışında yerel basınla da sıkıntılar da yaşayabilirsiniz ki yerel basında işini yapıyor. Yani eleştirisini yapıyor ama bazen Anadolu takımlarını çalıştıran hocalar için çok zor durumdur bu durum. Ama yerel basın ben Türkiye'de işini iyi yaptığını düşünüyorum. Fakat hocalar için zordur. O kadar ağır eleştiriler. Sergen Hoca böyle bir konjonktürde çalıştırdığı takımların bazılarını ligde tuttu, bazılarını zirveye yaklaştırdı, bazılarını güzel futbol oynattırdı, bazılarına heyecan getirdi. Böylesine bir kariyeri var. Bakın ben haberlerimde yazarken Sergen Yalçın için genç teknik adam ifadesini kullanmam. Ben haberlerimde genelde tecrübeli teknik adam diye yazarım. Çünkü bu kadar çok kulüp çalıştırmış, bu kadar zor iklimlere gidip de, zor coğrafyalara gidip de bu işi yapabilmiş adam tecrübelidir benim gözümde. Yani 55 yaşına gelmiş birçok hocayı halen <laughs> genç hoca diye yazıyorlar ya. Yok öyle bir şey. Yani genç hoca 35-36'dır. Var Avrupa'da örnekleri. Yani 33 yaşında hocalık yapmış isimler de var. Yani sakatlanıyor adam. İşte pro lisans kursuna gidiyor, hocalık yapıyor. Ona genç hoca diyor ama Sergen Hoca tamam genç fakat artık tecrübeli bir hoca. Dolayısıyla ben artık Sergen Hoca'nın futbolculuk hatıralarını ben de açıkçası zaman zaman dost meclisinde veya zaman zaman esprisi yapılır ama artık o bir teknik direktör Sergen Yalçın. Sergen Hoca'nın şikayeti buydu. Zaten Millet'teki röportajı okuduysanız Utku ve Ersin'le ilgili çok ilginç ifadeleri var. Diyor ki bu iki kaleciden biri veya ikisi Göz dolduracak futbol oynasınlar. Hani bizi tatmin edecek bir performans sergilesinler. Ben bir dahaki sene, bir dahaki sezon için kalede riski alırım. Yani ne demek bu? Kaleci transferini yaptırmayabilirim demektir bu. Bu iki genç kardeşimle ben yola devam edebilirim, sezonu devam ettirebilirim demektir bu. Eğer böyle bir şey olursa kaleci için düşünülen bütçe başka alanlara kaydırılabilir. Mesela forvete kaydırılabilir veya orta sahaya 10 numaraya kaydırılabilir. O nedenle Sergen Hoca Utku Ersin üzerinde çok duruyor. Çünkü onların iyi performans göstermesi Beşiktaş'ın önümüzdeki sezon kaleci transferini rafa kaldırmak demektir. Bu bir. Şimdi Sergen Hoca'nın kariyerinde, yani o saha içini çok iyi bilir. Teknik adamlığı çok iyidir. Fakat öngörü konusunda da medyada da çok böyle isabet oranı yüksek isimler vardır. Ben kariyeri açısından Sergen Hoca'ya bazı uyarılarda bulunmak istiyorum. Sergen Hoca ile ilgili sizlere bazı bilgiler vermek istiyorum. Şimdi Sergen Hoca'yı herkes şu an çok seviyor. Yani herkes derken Beşiktaş taraftarları kastetmiyorum. Onlar zaten seviyor. Fakat başka takım taraftarları da seviyor. Medyanın hepsi seviyor. Yorumcuların hepsi seviyor. Şudur budur. Ama gün gelecek Beşiktaş Sergen Hoca ile başarıyı yakaladığı zaman, başarılı bir çizgi çizdiği zaman Sergen Hoca eskisi gibi sevilmeyecek. Bakın çok basit bir örnek vereyim mi size? Şenol Güneş 2 sene Beşiktaş'ı üst üste şampiyon yapan Şenol Güneş'e neler yapıldığını hatırlayın. Bakın neler yapıldığını hatırlayın. O güzelim kadrolar bozuldu. O güzelim işte efendime söyleyeyim gidişat ters yüz oldu ve Şenol Hoca'yı öyle bir ne diyeyim size taraftarın önüne öyle bir attılar ki tribünle Şenol Hoca'yı karşı karşıya getirdiler. Bakın karşı karşıya getirdiler. Çünkü Şenol Güneş'i Beşiktaş'tan koparmanın tek yolu onun tribünlerle olan bağını koparmaktı. Fakat Şenol Güneş'in de bu gidişatı ben iyi sezdiğini zannetmiyorum. Evet, o bir milli takım hocası, artık milli takım başına geçti. Mutlu ama Beşiktaş'ta çok daha farklı bir kariyeri olabilirdi. Yani iki şampiyonluktan daha fazla şampiyonlukları olabilirdi. Daha enteresan başarıları olabilirdi. Kulüp tarihinde hakikaten kulüp teknik adamlığı kariyerinde çok önemli başarılar elde etti. Ama çok daha büyüklerini de elde edebilirdi. Fakat ne oldu? Şenol Hoca ile Beşiktaş tribünleri birbirinden kopardılar. Şimdi Sergen Hoca'yı bekleyen tehlikeler. Bence eğer iyi giderse işler, Bugün yarın medyada, sokakta, birçok yerde Sergen Hoca'nın futbolculuk döneminden tutun, efendime söyleyeyim o haftaki bir demecinin içerisinden cımbızla almaktan tutun, birçok şeyler Sergen Hoca'nın önüne getirilecektir. Çünkü Sergen Hoca yanında iki adam kavga etsin, döner çayını içer, bakmaz, rahat adamdır. Ama Sergen Hoca gene bu rahatlıkta bakacaktır bazı hadiselere ama bir şeyi kafaya takarsa açıkçası işine konsantre olamayabilir. Çok enteresan yorumlar olabilir, çok enteresan demeçler olabilir. Açıkçası Sergen Hoca'yı bekleyen tehlikeler var. Bakın Sergen Hoca başarılı olsun, onun ne tehlikeler, onun karşısına ne tehlikeler, ne arızalar çıkacak göreceksiniz. Ya ben ikinci senesinde, Şenol Güneş'in ikinci senesinde deseler ki gün gelecek bu tribünler Şenol Güneş istifa diye bağıracak, Şenol Güneş'e hakaretler edecek, hadi ya derdim. Ama öyle bir kurguyla Beşiktaş taraftarından koparıldı ki Şenol Güneş, kimse anlamadı. Biz zamanında söylüyorduk. Biz zamanında uyarıyorduk. Beşiktaş teknik direktörünü sosyal medya trollerine yem etmeyin dedik. O Beşiktaş'ın teknik direktörü. Bakın Beşiktaş amblemini üzerinde taşıyan bir hoca. Ne diyordu Vedat Okyar? Üzerinde Beşiktaş forması varken nasıl yalan söylüyor? Ne dedi kaleci Fevzi? Sen dedim, ben onunla bir gün telefonda konuştum. Cezaevine girecektim nafakadan dolayı. Beşiktaş'tan ayrıldıktan sonra girdi. Dedim niye Beşiktaş'tayken girmedin? Ben dedi cezaevine Beşiktaş eşofmanıyla giremem demişti. Böyle adamlar yetiştirdi bu camia. Dolayısıyla bu camiaların içerisinde bakın göreceksiniz. Sergen Hoca 2 sene takımı üst üste şampiyon yapsın. Bana deseler ki Sergen Hoca'yı tribünlerle Sergen Hoca karşı karşıya gelecek falan, hadi canım derdim. Ama dönem öyle bir dönem ki o troller, o sosyal medya algı operasyonları, o bilmem neler, hatta camia içerisinde bile çıkarsa şaşırmayın. Şenol Güneş de çıkmadı mı? Çıktı. Bakın göreceksiniz. İnşallah Sergen Hoca başarılı olur ki ben başarılı olacağına inanıyorum. İşini çok ciddiye alıyor. Ne diyor Milliyet Gazetesi'nde? Sırtıma taraftar yük yükledi. Ben dedi bu yükü kenetlenerek el birliğiyle kaldıracağım. Kimle birlikte? Taraftarla. Ama bugün, yarın başarılı olduğu zaman Sergen Hoca'yı Beşiktaş taraftarının karşısına çıkaracaklar. Çıkarmaya çalışacaklar. İmkansız bence şu an. Hakikaten imkansız. Çünkü çok seviliyor. Ama Sergen Hoca bu tuzaklara şimdiden hazır olsun. Ne yapacak? Algı operasyonlarına karşı iletişim danışmanlarıyla, kulübün çok değerli iletişim danışmanları var. Onlarla hep işbirliği içerisinde olacak. Hep işbirliği ve bu sosyal medya kültürünü çok iyi bilen insanlarla bu iletişimciler sayesinde fikir alışverişinde bulunacak. Bunlara hep dikkat etmek zorunda. Yakın futbolun dışında, yani bakın futbolun dışında sosyal medyada birçok alanda troller var. Neler neler bazı hesaplar biliyorsunuz, bir bakıyorsunuz enteresan enteresan tipler çıkıyor bazı hesaplar. Enteresan enteresan lobilerle bağlantılı çıkıyor bu hesaplar. Dolayısıyla Sergen Hoca istifa hashtagleri görürseniz şaşırmayın. Sergen Hoca başarılı olduğu dönemde bile bu bir yenilgi alsın mesela, o hashtagler çıkarsa şaşırmayın. O yüzden Beşiktaş tribünlerin, Beşiktaş taraftarının şimdiden uyanık olması lazım. Sergen Hoca zaten uyanık adamdır. O konuda bir endişem yok. Her zaman terse yatırır insanları. Ama ben yine de bir iletişimci olarak söylüyorum. Başarılı olduğu dönemde bile Sergen Hoca'nın ciddi derecede bu konularda Sergen Hoca rahatsız edilecek. Göreceksiniz. Bir şeyi boş yere söylemem. Komplo teorisi değil bu. Şenol Güneş örneği var önümüzde. Allah Sergen Hoca'nın da yolunu açık etsin. Dinlediğiniz için, izlediğiniz için teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız. Abone olmayı unutmayın. Beğenmeyi de unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kameraya baktım yeminle.